Bursa UNESCO Derneği'nin somut olmayan kültürel miras birinci Ulusal Fotoğraf Yarışması sergisi ve ödül töreni Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nda gerçekleştirildi. B T S O'da yapılan ödül törenine Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu, Fotoğraf Camiası, İş Dünyası, Üniversite, yerel yönetimler, S T K'lardan temsilciler ve sanatseverler katıldı. Törende açıklamalarda bulunan Bursa UNESCO Dernek Başkanı İlker Özaslan, düzenlenen yarışmanın Türkiye'nin fotoğraf sanatına ve sanatçılarına ayrı bir vizyon sunduğunu söyledi.
Bursa UNESCO Derneği olarak somut olmayan kültürel miras unsurlarına dikkat çekmek ve farkındalığı arttırmak, Türkiye'nin somut olmayan kültürel miraslarını daha çok görünür kılmak ve eşsiz görsellerle belgelemek hedefiyle düzenlediğimiz UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Fotoğraf Yarışması ile somut olmayan kültürel mirasın öğelerinin saptanmasında, yaşatılması, korunması, geleceğe aktarılmasında, belgelenmesi ve arşivlenmesinde fotoğrafın görsel gücünden faydalanılmasını amaçladık. Geleneksel hale gelmesini hedeflediğimiz yarışma ayrıca Türkiye'nin fotoğraf sanatına ve sanatçılarına ayrı bir vizyon sunmaktadır.
Somut olmayan kültürel mirası korumanın çok çeşitli yolları var. Burası bir konferans değil, bundan bahsetmeyeceğim elbette. Ama bunlardan bir tanesi toplumsal farkındalığı arttırmak. Toplumsal farkındalığı arttırabilmemiz için de e, görsel verileri, materyalleri e, çoğaltmamız gerekiyor. E, İşte bu yarışmanın e, bu toplumsal farkındalığı artırmaya yönelik olan çalışmalara önemli bir katkı sunacağını düşünüyoruz. Bu bağlamda başta e, Bursa UNESCO Derneği olmak üzere e, tüm paydaşlara e, çok teşekkür ediyor.
Törende konuşan Profesör Doktor Muhtar Kutlu ve Bursa İl Kültür ve Turizm Müdürü Kamil Özer, kültürel mirasın önemine değindi.
Bu yarışmayı çok önemsiyorduk. Evet, tekrarlara düşmek istemiyorum. iki bin üç yılında kabul edilen UNESCO'nun kültür sözleşmelerinden birisi, somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi. Yine hepinizin bildiği gibi iki bin altı yılında ülkemizin taraf olduğu bir sözleşme. O günden beri bu kırılgan mirası korumanın yollarını, yöntemlerini, bu alanda geliştirilecek stratejileri tartışıyoruz. İşte bu mirası korumanın, aktarmanın, yaşatmanın yollarından birisi de bu mirasın görsel temsili ve sunumudur.
Türkiye'de açılan kurslar, kursiyer ve sanatçı bakımından Diğer bütün rakiplerimizi, yani rakip olarak kabul edersek eğer seksen vilayeti, hiçbirini rakibimiz kabul etmeksizin açık ara birinci sırada Bursa var. Ee, gördüğünüz gibi kravatım da Ebru'dan yapılmış bir kravattır. Biz dolayısıyla bu mirası en güzel bir şekilde yarına taşımak adına yaptığımız çalışmalarda sizlerin de katkısıyla, UNESCO Derneği'nin de Bursa'ya katkısıyla birlikte eğer bir nebze katkımız varsa bundan şeref duyarız. Böyle bir programda da e, güzel bir etkinlik ve bu mirası yarına aktarma adına bu güzel yarışmanın yapılmasını da e, gerçekten çok değerli buluyorum. Bursa'da olmasını çok kıymetli bulunuyorum.
Törende medya sponsoru olarak yer alan Line T V'ye plaket takdim edildi. Plaketi Line T V Genel Yayın Yönetmeni Dilek İlhan aldı.
Dilek İlhan, Line T V Genel Yayın Yönetmeni.
elli dokuz ilden beş yüz altmış dokuz fotoğraf sanatçısının iki bin yüz bir fotoğrafla katıldığı yarışmada dokuz kişilik seçici kurul kırk fotoğrafı değerlendirdi. Yarışmada derece alan sanatçılara ödülleri takdim edildi.
Takdim etmek üzere de.